Dün gece yaşadığımız bu manzarayı ve tabii koronavirüsle ilgili merak ettiklerimizi konuşacağız. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hatice Harmancı bu bölümde konuğumuz oluyor. Hatice Hanım hoş geldiniz. Şimdi sokağa çıkma yasağı lafını duymak bile yetti dün gece ve bu manzara yaşandı. Bu refleks normal miydi öncelikle? Hatice Hanım duyuyor musunuz?
Merhaba. Bağlantı henüz geldi Haluk Bey. Öncelikle size ve ekran başındaki izleyicilere merhabalar. Refleks normal miydi diye bir soru yanılmıyorsam en son kulağımda yankılanan.
Evet.
Öncelikle abartılı bir refleksti. Ama keşke yaşanmasaydı dediğimiz bir refleksti ama yani neticede bu süreci de hazırlayan bir takım faktörlerin olduğu bir dönemden geçiyoruz. Yani bu belirsizliğin devam ediyor olması, insanların kaygısının, korkusunun bu belirsizlikle çok yoğun olarak tetiklenmiş olması bu süreci hazırladı. Akşamki gelen yeni bilgiyle ne oldu? Aslında yine bir orantısız refleks sürecinin yaşanması. Şimdi bu gelen haberle birlikte ruhsal açıdan değerlendirdiğimizde temel bazı süreçler yaşandı. Ne oldu? Bir kere bitmesini beklediğimiz bir dönemin şartlarında biraz daha ağırlaşmanın olması. Yani her ne kadar 48 saatlik bir süre olsa bile sokağa çıkma yasağı adı altında geçen bir kavrama maruz kaldı insanlar. Yani bu varoluşla ilgili, yaşamın devamıyla ilgili hem kişinin kendisi için hem de sorumlu olduğu sevdikleri için tedirgin eden bir haberdi. Yani engellenmişlik duygusunun çok daha fazla belirgin olması bu abartılı davranışlara sebebiyet verdi olarak düşünebiliriz aslında Haluk Bey.
Peki burada özellikle şimdi sokağa çıktığı anda insanlar izolasyon konusu çok sık, yoğun bir şekilde ifade ediliyor, ediyoruz.
Evet. Hı hı.
Fakat bu bir anda şu ana kadar yapılan özellikle çalışmalar, yayınlar hiç olmamış. Bu hastalık sanki hiç sokakta, çevremizde yokmuş gibi bir davranış biçimi sergiledi pek çok vatandaşımız.
Evet. Evet.
Bunu ikinci plana itmesindeki neden neydi? Sağlığı bile ikinci plana mı itmiş oldu burada?
Yani şöyle, evet, kesinlikle sağlık ikinci plana itildi. Neticede uzun süredir işte hem Sağlık Bakanlığı'nca hem gerekli mercilerce açıklanan sosyal izolasyonun önemi, aman ha öncelikle insanların etkili olacağı bir süreç açıklamaları ikinci planda kaldı. Ama bu ikinci planda kalış da yine duyarsızlaşmayla Ya da yeni gelen bir şartlı süreçle ortaya çıktı. Yani neticede değerlendirdiğimiz zaman 48 saatlik bir dilim hayatımızda çok böyle ciddi öneme haiz olan bir dilim değil. Ya da zaten belli bir süredir bu sosyal izolasyon doğrultusunda hayatlarımızı düzenlemiştik. Yani yeni bir kavram değil bu. Ama isminin bu şekilde anılıyor olması ve o abartılı davranışların işte görülerek daha fazla taklit ediliyor olması bu hiç yaşanmasaydı keşke dediğimiz süreci doğurmuş oldu. Burada engellenmişlik çok önemli bir faktör. Yani insan ruhuna aykırıdır, yapısına aykırıdır. Yani engellenmeyle ilgili olan bütün kavramlar ve tersine reaksiyon şeklinde davranış kalıplarıyla karşımıza çıkabiliyor ki akşam da bunun çok net bir örneğini yaşadık zaten.
Peki şimdi tabii 48 saat insanda nasıl bir düşünce oluşturdu? O bir hapis, bir çıkamama, kısıtlanma, bunların hepsi var.
Evet, kısıtlanma, engellenme. Aslında şöyle de bir şey var Haluk Bey, yani bu tam bir kısıtlılık hali de değil. Mesela işte temel ihtiyaçlarımızı karşılayabileceğimiz alanlar yine açık. Yani insanlar ekmek alabilecekler, insanlar sağlıklarıyla ilgili süreçlerde sorun yaşıyorsa yardım alabilecekler ya da bir takım özellikli durumlar açıklandı. Hani burada yine bir esneklik hali söz konusu ama bu sürecin uzamasıyla birlikte kişilerin daha fazla duyarsızlaşması ya da artık sonunun nasıl olacağını bilememeyle birlikte ortaya çıkan abartılı bir refleksif davranış gördük.
Burada gıda temini, aç kalma korkusu mu var?
Evet.
Yani
Evet, yani bu varoluşla ilgili bir şey. Yani canlılığın devamlılığı noktasındaki tehdit, işte aç kalma, kısıtlanma, bütün bunlar bir de şöyle, insanların sadece kendisi için olan bir tehdit değil. Sevdikleri, yani sorumlu oldukları kişilerin de sorumluluğunu düşündüğünüz zaman onların yaşam devamlılığı noktasında da biraz daha duyarlılık arttı olarak yorumlayabiliriz diye düşünüyorum.
şimdi bu 48 saatin sonunda pazartesi günü farklı bir haftaya uyanmış olacağız.
Evet.
Pazartesi günü yani ben kendi kişisel düşüncem bir yoğunluğun oluşacağı. Yani bu izolasyon konusu ve sokakta, caddede ya da pek çok yerin açılmasıyla birlikte insanların aynı endişeyi taşıyarak bu kez marketlere ya da farklı noktalara akın edeceği yönünde bir ister istemez düşünce oluşuyor dünkü görüntüleri görünce.
Tabii, tabii. Yani dünkü görüntüler, evet.
Size göre bu da yine bu konuştuklarımızın bir devamı mı yoksa tamamen apayrı mı?
Yani şöyle, birçok alternatif değerlendirebiliriz bu konuda. Yani gelişebilecek davranış kalıplarından bir tanesi, beklenilir kalıplardan bir tanesi. İnsanların bu işte cuma akşamı yaşadıkları o engellenmişlik duygusu ya da işte yaşamda kalmayla ilgili olan o dürtülerinin çok daha belirgin hale gelip pazartesi gün tamamen stok üzerine bir davranışa geçilebilir. İkinci olarak insanlar şunu da görebilirler. Yani ilk 48 saat biz bu davranış sonrasında evde kaldık ama zaten hayatımızda değişen bir şey olmadı. Yani bakınız biz yaklaşık bir aylık bir sürede sosyal izolasyon ya da sosyal mesafe kavramıyla yaşayan bir toplumuz. İşte işlerimizi evden yürütüyoruz, okullar tamamen evden yürüyor gibi. Yani bu 48 saat aslında daha öncekine göre çok ciddi anlamda yaşantımızda bir değişiklik ortaya çıkarmadı. Yani bunun tekrar bir altının çizilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani tamam, duygusal reaksiyonlarımız bu dönemdeki sıkışmışlıkla birlikte yanlış refleks veriyor olmamız, evet bunun bir örneğini gördük ama neticede o 48 saat içerisinde de tekrar bunun sonuçlarını değerlendirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Değişen hiçbir şey olmayacak. Çok uzun bir süre değil üstelik.
Böyle bir endişe de taşımış olabilir mi insanlar? Yani bu sürenin uzayacağını düşünerek hareket etmiş olabilir mi?
Hareket etmiş olabilir Haluk Bey ama yani mesela akşamki bizim tabii medyadan yansıyıp bizim görebildiğimiz görüntüler kadarıyla sadece insanların aldığı, stokladığı şey temel yaşam malzemeleri değil. Yani alternatif olarak değerlendireceğimiz ürünleri de çok gördük ki bu da yine sosyal medyada ciddi mizah konusu oldu.
Evet. Peki mesela gündüz açıklanmış olsaydı, yani gün sabah erken açıklanmış olsaydı daha mı kötü, daha mı olumsuz bir sonuç ortaya çıkardı?
Yani bu sadece, evet. Yani bu kadar yığılma olmazdı en azından Haluk Bey. İnsanlar işte bir 2 saat, 3 saatlik zaman dilimi içerisinde tamamen hani açık olan marketlere ya da işte ihtiyaç alanlarına yöneldi. Çünkü zaten son dönemki gelen şeylerle birlikte bazı büyük marketler saat 20 itibariyle kapanıyor. Yani oraların hizmet vermesi söz konusu olmadı. Yani daha önce erken açıklanmış olsaydı en azından o tıklım tıklım gördüğümüz manzarayı muhtemelen görmezdik diye düşünüyorum. Ama yine insanlar yani yaşamda kalma güdüleri gereği alışveriş yapacaklardı.
Peki şimdi dün bu yaşanan olumsuz tablo bu sürecin belki istemediğimiz, olmasını hiç istemediğimiz anlarından biriydi.
Evet.
Beraberinde tabii bir takım sonuçlar da getirecektir mutlaka.
Maalesef.
Önümüzdeki birkaç hafta sonra bunu daha net belki görürüz. İnşallah olmaz ama şimdi burada insanlar bu virüsü hafife aldığımızın mı göstergesi?
Evet.
Şimdi şöyle değerlendirebiliriz Haluk Bey. Yani virüsü hafife almak belki doğru bir ifade olmaz ama görünmeyen bir süreçle karşı karşıyayız. Yani işte o kimde virüs var, nasıl bulaşıyor, nasıl bir patoloji ortaya çıkartıyor, bu hepimizin deneyimlediği bir şey değil. Yani yine izlediğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla kendi bilincimiz dahilinde fark edebildiğimiz süreçler. Yani bu sürenin uzuyor olması duyarsızlığı ciddi anlamda artırıyor.
Peki.
Yani işte ben zaten dikkat ediyordum şimdiye kadar hiçbir şey olmadı vesaire algısını da yani duygusal olarak getiriyor olabilir. Ama şuna kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Neticede akşamleyin istenmeyen temasların yaşandığı birçok bölge oldu. Bu insanlar daha fazla risk altındalar. Yani sosyal mesafe ve izolasyon noktasında özellikle akşam riskli teması olan vatandaşların bu sürece biraz daha hassasiyet göstermeleri noktası oldukça önemli. Yani o bulaştırıcılık sürecinin yaygınlaşmaması açısından en azından.
Peki, çok teşekkürler Hatice Hanım katkı ve yorumlar için. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Hatice Harmancı değerli seyirciler sorularımızı yanıtladı bu bölümde.
Ben teşekkür ediyorum.
Şimdi.